Tamam.
Aferin.
Böyle katlayacağım.
Bir katla, evet. Bir de tersten katlayıp iz yapıyorduk ya. Kesebilmek için.
Böyle.
Hayır. İçten de iç taraftan da yapabilirsin. İşte diye istersen öyle yap. Daha güzel, daha mantıklı. Tamam kızım.
Nasıl, böyle mi?
Evet, oradan bir tane daha katla. Tam köşeleri denk getir.
Yemek yapalım gel.
Aferin. Orayı da denk getir. Diğer tarafını da kontrol et. Olmadı. Bak iyice burayı koyduktan sonra elini çekme oradan. Elini koy. Aferin. Elini çekme oradan. Diğer tarafı da diğer eline denk getir. Olmadı. Bastır. Aferin. Tamam. Bir aç bakalım şimdi. Tam kesilecek yerler belli oldu mu? Evet. Bir daha aç.
Evet.
Evet.
Ay.
Şimdi düz yap ellerini. Düzelt, bir şey olmaz. Şimdi bastır, dümdüz yap. Sadece o izlerden şuralara kadar keseceksin. Tamam mı? Yarıya kadar. Şuraya kadar. İstersen ben oraya bir nokta koyayım. Bak şöyle. Bu noktaların olduğu yere kadar bu izlerden kes, tamam mı kızım?
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım.
Çarp oldu.
Olsun. Hadi bakalım, o noktaların olduğu yere kadar kes.
Hemen çekiyor mu?
Çekiyorum. Düz kesmeye çalış.
Tamam.
Aferin.
Çok güzel oldu. Tamam.
Aferin.
Tamam. Ha, biraz yamuk oldu.
Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel. Aferin. Bence devam etme. Kal orada. Diğer tarafı kes.
Keseceğiz daha.
Hı hı.
Buraları pek gözükmemiş o yüzden.
Şöyle yapabilirsin. İç tarafını çevirirsen daha fazla görünür.
Kim?
Kağıdın diğer tarafını çevir.
Aa.
Evet. Gördün mü? Ama bu sefer noktayı göremezsin. Biraz
Aa. Böyle daha iyi bence.
bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen yaklaşık olarak gene kesersin buradan.
Böyle daha iyi.
Şuraya kadar, diğerlerinin hizasına kadar kes bakalım. Tamam, yeterli, yeterli, yeterli.
Yeter mi? Tamam.
Tamam. Şimdi kanatları içe doğru katlıyorsun. Her birinin, evet, şimdi bu
Yapıştırıcıyla tutturabilir miyim?
tamam, al yapıştırıcıyı.
Biraz sürelim ucuna.
Biraz daha geniş yapıştırabilirsin babacığım. Çünkü raptiye girecek ya daha. Biraz daha şöyle, bir saniye. Şöyle biraz daha olsun.
Tamam.
Raptiye daha sağlam olur bu sefer. Evet, hadi bakalım.
Şimdi bir tane.
Geniş sür biraz daha. Evet, aferin. Güzel.
Şimdi.
Bunu koydun ya. Bak, bunu atlayacaksın, bunu koyacaksın. Bir tane atla, diğer köşeyi koy.
Tamam.
Aferin. İyice yapıştır eline, bastır iyice onu. Evet.
Ya.
Yeniden yapıştırıcı sürmek ister misin?
Hı?
Yeniden yapıştırıcı sür istersen. Tamam.
Buradan
Olmadı. Bir tane atlayacaktın, diğerini yapacaktın.
buraya.
Heh, evet. Bunu atladın, bu köşeyi yapacaksın bak şimdi. Evet.
Tamam. Şimdi bu köşe.
Biraz daha geniş yapıştırırsan daha sağlam olur. Şöyle. Heh.
Tamam.
Aferin.
Geniş yapıştıracağım bunu.
Evet. Yapıştırıcıyı güzel sür. Bol yapıştır.
Hop.
Çekerek al. Kaldırma. Çekerek. Hani kaldırırsan alttakini açabilirsin. Çekerek alırsan hem sürersin hem de alttakini yapıştırmış olursun kızım. Evet. Geniş yapıştır yine. Oldu mu güzelce?
Kafası hazır bile.
Güzelce bastır bakayım şöyle bir.
Bastırsam ben de.
Tamam. Tamam. Şimdi raptiyen var.
Raptiyemle sabitleştireyim.
Önce pipet al gel istersen. O dolapta pipet var.
Ah.
Annenden isteversin.
Anne, pipet verir misin? Anne yaptım.
Babam beni çekiyor. Yok Zeynep şimdi. Yok Zeynep bir tane. Bir tane şimdi istiyor Zeynep. Aldım.
Tamam gel.
Geldim. Şimdi raptiyemle geçireyim. Raptiyenin arka tarafında şey çıkacak bunu takmak için değil mi?
Hı hı. Eline batırmadan tam ortasından batır onu. Buradan tam ortasından batır. Yardım etmemi ister misin burada?
Hı hı.
Dur bak, ver bana bir.
Ben çekeyim mi?
Hayır, gerek yok. Bak şimdi.
Hı.
Tam ortasına şöyle ben denk getireyim. Tamam. Evet, bu diğer tarafından. Hoppa.
Bastır.
Telefon tutar mısın?
Tamam. Ver ben tutayım.
Eline batmasın. Şu boşluğa denk getirelim.
Evet. Bakıyorsunuz değil mi? Kenardan.
Bunu senin YouTube kanalına da atalım mı?
Evet.
Tamam, atalım senin YouTube kanalına.
Bak göstersene bir kafasını ters tuttum bak. Böyle. Evet, bunu kardeşime yapıyoruz. Benim turuncu var. Onu ben takacağım.
Tamam al.
Al çek sen beni. Ucunu katlayayım mı?
Normal takabilirsin. Hayır, bir şey olmaz.
Sen katlamıştın ya benimkini.
İki eline ince tut. Raptiye eline batmasın. Demin gösterdiğim gibi tak bakalım.
Şöyle incelteyim biraz.
<laughs> Evet. Biraz daha öne getir. Biraz daha. Yani şurasından tak.
Neresinden?
Şurasını. Evet.
Burasından mı?
Şurasını. Şurasını raptiyeye tak. Hadi bakalım.
Böyle aşağıda olsa bir şey olur mu?
Alttan tutmana gerek yok. Bastır, bir şey olmaz. Eline girmesin.
Bir de.
Bak bakayım bana çevir bir.
Dönecek mi?
Biraz orayı gevşetmemiz lazım dönmesi için. Tamam. Şimdi bu kadar raptiye yapımı. Teşekkür ederiz Zeynep Hanım.
Bir şey değil.
Bay bay yapacak mısın YouTube kanalına?
Bay bay.